Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Mutlu Şehir Kocaeli, vizyonu doğrultusunda kent genelinde yüzlerce yatırımı hayata geçiren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Gebze bölgesine kazandırılan yeni hal binasında incelemelerde bulunan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, proje hakkında teknik personelden bilgi aldı.
E, giriş kapılarını yaptık, camlarını takacağız.
Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcısı Numan Balaban ve teknik personelin de hazır bulunduğu inceleme gezisinde yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Büyükakın, projenin son durumu hakkında bilgi aldı. Çayırova Cumhuriyet Mahallesi'nde yirmi beş bin metrekare alan üzerine inşa edilen yeni hal binası hizmete girdiğinde sektöre yeni bir soluk kazandıracak. Projede yüz yirmi metrekare büyüklüğünde otuz dört adet dükkan, sandık depoları, mescit, tuvaletler, teknik hacimler, çay ocağı, büfe, lokanta ve berber yer alıyor.
Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
altmış sekiz tır parkı ve altmış üç araçlık otopark alanıyla esnafın modern bir hizmet vereceği, vatandaşların ise konforlu bir ortamda hizmet alacağı yeni hal binasında son imalatlar gerçekleştiriliyor.
Camlarını takacağız. Bu karşıdaki sandık depolarını tel fensle kapatacağız.